Her mevsim, her koşulda toprağını özenle işleyerek tarımsal zenginliğimize güç katan çiftçi kardeşim. Senin emeklerinle sofralarımız bereketleniyor. Geleceğimiz umutla doluyor. Tarımsal sulamada sağladığımız yüzde seksen beş enerji desteği, fide, fidan, tohum hibeleri, üretimin canlanarak değer görmesi için açtığımız tesisler ve sürdürülebilir tarım uygulamalarımızla senin yanında olmaktan gurur duyuyoruz. Alın terinin her damlasının değerini biliyoruz. Çünkü bugün sen varsan aydınlık bir geleceğimiz var. Bugün biz beraber olursak yarınımızda umut var.
Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz.
Bereketiniz bol, hasat bayramınız kutlu olsun.